Endüstri 4.0'ın en önemli konularından bir tanesi haberleşmek. Bütün sistemlerin birbiriyle haberleşmesi, haberdar olması. Bunun yanında ama bazı makinelerin de bir şeyler üretmesi gerekiyor ve hassas üretmesi gerekiyor. Bunlardan bir tanesi de CNC'ler. Bizim burada CNC'lerle birlikte yaptığımız konu robotlarla birleştirmek. CNC sistemlerinde direkt olarak G-Code editöründe robot sistemleri CNC'nin bir ekseni gibi çalışabilmekte. Bu da çok daha verimli, hassas işlerin yapılmasına olanak sağlamakta.
Mitsubishi Electric fabrika otomasyonu olarak tüm endüstriyel otomasyon ihtiyaçlarını karşılayacak geniş bir ürün yelpazesine sahibiz. Bu yelpazenin önemli parçası olan mekatronik CNC sistemleri ürünleriyle de dünya çapında önemli makine üreticilerine ve sektöre değer katacak çözümler sunuyoruz. Türkiye'deki çalışmalarımızı iki ana başlık altında toplayabiliriz. Bunlardan ilki yurt dışından ithal edilen CNC tezgahlarına, Mitsubishi Electric kontrol ünitesine sahip CNC tezgahlarına servis ve yedek parça servisi sunmak. Diğeri de Türk makine üreticilerine ürettikleri CNC tezgahları için kontrol ünitesi, motor, sürücü gibi donanımları sağlayıp projelendirmek ve bütünleşik hizmet anlayışımızla satış öncesi ve satış sırasında olduğu gibi satış sonrasında da titiz ve kapsamlı bir çalışma yürütüyoruz. Amacımız deneyimli ekiplerimizle sorunsuz bir hizmet sunmak.
M8V serisi kullanım kolaylığı, hız ve hassasiyet açısından önemli avantajlar sunuyor. CNC için geliştirilmiş özel bir CPU, yenilikçi OMR-CC kontrol teknolojisi, kesme yüküne göre otomatik ayarlanan ivmelenme ve servo davranışı gibi teknolojilerle işleme süreleri oldukça kısalırken yüksek yüzey hassasiyeti de bir üst seviyeye taşınıyor. Bu yenilikçi geliştirmeler yüksek kalitede üretim yapmayı mümkün kılarken çevrim sürelerini önceki modellere kıyasla %11 oranında azaltıyor. İşleme merkezleri ve tornalar için çok sayıda eksen kontrol edebilme özelliği, dakikada 540K bloğa ulaşabilen işleme kapasitesi metal işleme uygulamaları için önemli avantajlar sunuyor. Yeni arayüz iş parçası ayarlama ve program yazma sürelerini oldukça kısaltıyor. İnteraktif çevrimler ile G-kodlar olmadan programlama, makine işleme şartları belirleme ve seçme, dahili kablosuz ağ teknolojisi ve üretim takip yazılımları ile haberleşme gibi fonksiyonlar M8V serisini üretim için eşsiz kılıyor.
Yeni bir endüstriyel çağın içindeyiz. İçinde bulunduğumuz bu dönem rekabet edebilmek için teknolojiyi yakından takip etmeyi gerekli kılıyor. Bu anlamda amacımız yüksek teknoloji ürünlerimizle müşterilerimizin üretimlerine değer katmak. Sektörün sunduğu fırsatları değerlendirip dünyanın farklı ülkelerindeki işletmelerle işbirliği fırsatları yaratıyoruz. Ki Mitsubishi Electric gibi alanında tanınan bir firma olarak araştırma geliştirme çalışmalarımızı ara vermeden sürdürüyoruz. Bu anlamda bir yandan mevcut ürünlerimiz müşteri geri dönüşleriyle geliştirilirken diğer yandan bir sonraki ürün nesli için çalışmalarımız devam etmektedir. Bundan sonra da yenilikçi teknoloji anlayışımız ve çağdaş gereksinimleri karşılayan yüksek kaliteli ürünlerimizle tüm dünyada müşterilerimizin daha hızlı, daha verimli, daha hassas ve daha esnek üretim yapma imkanı sunmak için var gücümüzle çalışacağız.